Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Hogwarts Legacy'ye devam ediyoruz efendim. Hogwarts'ın koridorlarında, gizemli koridorlarında koşturuyoruz. Hocalarımızdan yeni dersler alıyoruz, yeni bir şey öğreniyoruz. Bu ara köye gittik. Ee, tek dünya üzerindeki tek büyücülerin yaşadığı köy olan, daha sonra İngiltere'de olabilir, <laughs> emin değilim. Sonuçta İngiltere'nin dışındaki büyücüler dünyası ile ilgili Harry Potter dünyasında pek bir şey bilmiyorduk. Neyse işte. Ee, tek büyücüler köyü olan yere gittik. Orada çeşitli dükkanların olduğunu gördük. Oraları gezdik. Bir de trollerle falan savaştık. Tabii bu Hogwarts dünyası, en azından Harry Potter dünyasında böyle gerçekleşmiyordu ama e, bu bölümde gerçekleşti efendim. Selamünaleyküm hocam. <laughs> Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam desene. Hacet. E, Hatice hocam. Evet neyse şey yapmayalım.
I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor.
Efendim yeni büyüyü öğrenmek için geldim profesör.
Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments.
Profesör Fig acil bir durumu çıkmış ve defans bilmem nesini ben vereceğim diyor büyüyü.
As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm.
Incendio diye büyü öğreneceğiz. İşkence büyüsü müymüş? Bir dakika lan.
Sounds versatile.
Ben ya yanlış anladım.
Quite.
İşkence büyüsü mü öğreneceğimizi söyledi.
But before we get started, I'd like you to complete a few tasks.
What?
You may be surprised by some of them.
Sana bir görev vereceğim diyor. Büyük sürpriz olacak.
Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me.
Kaç tane profesörün bunu istediğini, şey öğrencinin profesörden bunu istediğini bilemezsin.
Then we shall begin working on Incendio.
Seni Incendio'yu biraz çalıştıralım diyor. Tamam.
You know where to find me once you've finished.
İki tane Crossed Wands istiyor. Ha, bu iki tane bundan kazanmamızı istiyor ve bu ne biçim ders lan? Competition şey bir e, Lusan Beratli Labli. Neyse işte soyadını okuyamadım. Bu arkadaşla da bir pratik yapmamızı istiyor. Bir pratik gerçekleştirmemizi istiyor. Çok ilginç. Ne biçim hocasın lan sen?
Seems Crossed Wands isn't as secret as it's believed to be.
Git de öğren gel diyor. Git de öğren gel kurban olam, kurtar beni buralardan ne olur. Çıkın lan, işim var gücüm var. Hoca ödev verdi. Ödevi yapmam lazım. Bizim oranın melodileri. Sivas yöresi çalıyor. Ey lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay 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 lay. Hey gidi günler hey. Şarkışlanın yöresindeyim. Hey de day day day. Bu neymiş ya böyle? Vay yansımaya bak. Güzel.
In my blood, my mother said.
Abi. Ya okulda habire gezerken şey, şey yapıyorum. Şaşkınlık yaşıyorum. Hmm, şuna bir bakalım. Neymiş bu? Aa, Hogwarts'ın planı varmış. Bu daha çok vaziyet planı. Evet. Bu da eskiz çalışması. Bu kadar büyük bir planı neden yaptınız acaba efendim? Sayın bezmenler, bu planı neden yaptınız sayın bezmenler? Gölün kenarındaki kayaların üzerine kurmuşlar değil mi? Falezlerin üzerine kurmuşlar. Bu ne? Oo. Vakti zamanında büyücüler böyle şövalye atına mı biniyormuş? Neymiş bu böyle? Bu neymiş abi? Neydi? Belirsiz bir harita. Evet, gidebiliriz. Bu neymiş? Bu da ne oldu tam olarak belli olmayan bir şey. Bu ne? Daha geniş ölçekli bir harita bu. Sanırım şurası Hogwarts, şu bölge. Bak, Hogwarts'ın Quidditch sahasına benziyor şu. Bu göl, göl böyle buradan denize açılıyormuş efendim. Neyse, onu da görmüş olduk. Köyün harita-, haritası. Her yerde harita var burada. Bu ne? İngiltere'nin haritası mı bu da? Burası Argyllshire haritasıymış efendim. Bir de şuralara bakalım gelmişken. Allah kahretmeye seni. Kız seni alaydım. Ay ay. Kız sana kaçaydım. Vay vay. Öyle bir türkü. Şu ne acaba?
Reparo. Accio. Levioso.
Dur.
Revelio.
Evet, burada bir şey varmış. Neymiş bu? Bu Ar- Argyllshire haritasıymış. Bu harita diyor İskoçya'nın Argyllshire bölgesinin haritasıdır efendim. Teşekkür ederim Spearman. Konuşurken tükürük saçtım. Spearman. Neyse, gidebiliriz. Aa, buraya ilk defa geliyoruz. Şöyle bir bakalım. Hmm. Bakar mısın ne güzel yapmışlar ya. Bunu da her videoda söyleyeceğim. Aman da aman ne güzelmiş. Sarmaşıklar falan kaplamış okulun şeyini bak. Taş surlarını. Buranın bakımı falan yapılması da zor aslında ha. Ama çok bakım gerektirmiyordur. Sonuçta koskoca şey. Şato, kale neyse işte. Şu ne be? Oha. Bu ayrıntıyı bile eklemişler. Mesela şu gargoyle mi diyelim buna, ne diyelim bilmiyorum. Bu figürü mesela şuraya eklemeleri gerek yoktu ama ekstra ekstra bir şeyler eklemişler. Bak taşların kabartmalarına falan bak. Hepsi birbirinden farklı, düzensiz. Bu da daha gerçekçi bir görüntü oluşturuyor. Tabi zamanla gölün üstünde olan bir kale olduğu için birçok yerine şey yapmış. Yosun kaplamış. İçerisi de çok rutubetlidir buranın ya. Çok çok şey yapar. Kışın da çok soğuk olur burası ha. Allah'tan büyücüler de. Ama manzarası güzel abi. Manzarası güzel abi. Manzarası güzel abi. Ee. Evet.
Glad you could make it. Lucan's just over there.
Başaramayacaksın diyor. Kim neyi başaramayacak ya?
Reparo.
Revelio.
Tamam.
Lumos. Levioso.
Aha. Vallahi yaptım. Neymiş o? Bir koleksiyon item daha kazandım. Buraya böyle kazanları koymuşlar ama.
Levioso. Accio.
Nerede dövüş için şey yapanlar. Oo, böcekler, güveler uçuştu. Kardeş buraya gelin bir temizleyin kardeşla. Ha, dövüş kulübüne geldik. Gizemli dövüş kulübü. Dı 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 dı. Oo. Aa, bu saat hatırlıyorum. Bu saat hatırlıyorum. Şeyde vardı bu. Oo, burası ne güzelmiş lan. Oğlum her yeri çok güzel ya. Atmosfer çok güzel. Ha, burada savaş olmuştu değil mi? Burada mı olmuştu? Tabii. Buradaki taşları falan şey yapıyor. Hatta bu köprüyü havaya uçuruyorlar. Hey gidi koca köprü. Kız minnoş ne yapıyor şey? Bu köprüyü havaya uçuruyorlar abi. Kurt adamlar geliyor böyle yardır yardır ölüm yiyenler. Çata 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 patlata patlata kaçıyorlar. Neyse geri dönelim. Oğlum her şeyi yapmış adamlar ya. Hmm, balonlar var burada. Bu balonlar niçin var acaba? Aa, Hagrid'in kulübesi. Demek buradan geliniyormuş. Bu köprüden geçiyorsun. Değil mi? Abi Hagrid'in kulübesi hem gölün, yan gölün yanında mıydı ya Hagrid'in kulübesi? Hmm. Aşağı ineriz bir ara. Kesin orada bir görevimiz olur. O kulübeyi oraya boşuna yapmadılar. Elbet bir görevimiz olacak. O görevi yapmaya gideriz oraya. Ama şimdi ana görevimize dönelim. Buraları da görmüş olduk. Buralarda da baykuşlar geziyor. Vay, saat olayı çok iyiymiş ya. Ha, burada bir şey var.
Revelio.
Neymiş bu? Ne bu kardeş? Ee, dört yaratık kuyusu gibi bir şey galiba. Hipogrif, Chimera, Griffin. Bir hayvan daha olması lazım. Testral. Şimdi bunları tek tek konuşalım. Bu Griffin. Bu Testral. Testralleri yalnızca ölüler görür. Yani pala. Kurtlar arasındaki pala hesabı. Bunların ikisi... Ha, bu şey bu şey. Neydi? Aslan başlı olan ismi. Neyse ama. Bir dakika şöyle geri gelelim. Wow, çok güzel. Buralar, bu koridorlara gidebiliyor muyuz? Evet gidebiliyoruz. Bir de buralara bakalım. Hmm. Arkadaşlar görev yerine böyle buralarda geziyorum ama kızmazsınız umarım. Allah'tan karakterimiz yorulmuyor. Hop zıpla hop. Aa, takla da atabiliyormuş. Taklatarak daha mı hızlı gidiyoruz acaba? Yo, değil. Aa, burada güzel şeyler de var böyle. Bakar mısın?
Reparo.
Dur bakalım tamir edebilecek miyiz? Bunlar kırıldı mı tamir edilmiyor abi. Kırmayacaksın. Burada ne varmış? Sandalyelere bak. E tabi büyücü bunlar. Bir tanesi böyle asayı sallıyor. Sandalye istediği gibi dizebiliyor hızlı bir şekilde. Ders mers olduğunda. Böyle de dizebiliyor. Normalde bir muggle'ın, yani büyü yapamayan birinin bu şekilde sandalye dizmesi imkansız. Belki çok zorlarsa yapar, bilmiyorum da. Şurası çok gerçekçi duruyor ya. Ya şu N P C'leri de gerçekçi yapsalar var ya. İnanılmaz bir şey olurmuş. Geldim kardeşim, geldim. Burası da level kapalı.
Can I help you?
Kardeş sen Sebastian bana kulüp hakkında bir
Sebastian told me to see you about a club.
If Sebastian vouches for you, that's all I need to know.
şeyler söyledi.
I coordinate duels for Crossed Wands, a dueling club of sorts.
Bilmen gereken tek şey bu diyor.
It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
Efendim bu koordinasyonda duellolar yapılıyormuş. İşte bu duel, duello kulübüymüş. Kısa bir şey yapıyormuş. Bu davetiye yalnızca diyor. Sen kendini Sebastian'ın aracılığıyla gelebilirsin, ispatlarsın gibi bir şeyler söylüyor. Neyse işte. Okey.
I'm flattered to hear that.
Bunu duyduğuma sevindim.
Sebastian's not a bad duelist either.
Imagine it's quite something to see the two of you duel.
Sebastian dediğine göre ben öyle çok da kötü bir dövüşçü değilim.
How does Crossed Wands work exactly?
You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all.
Okulun en büyük dövüş kulübüdür bu diyor.
And to liven things up, the winner is awarded a prize.
Kazananın ödülüyle ilgilenir misin?
Interested?
Of course.
Tamam ya, kulübünüze girdim.
Dueling's an entertaining pastime.
Bana lazım zaten, bunu yapmam lazım.
I agree.
Tamam, okey.
Besides, in Crossed Wands, you could duel with a partner if you like. The first time I'll pair you with Sebastian.
Bir tane düello partneri bulmam lazım diyor.
Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone.
Sebastian olabilir. Gelecek sefere bir şey yaparsın falan filan bir şey diyor.
So, care to step into the ring?
Halka hazır mısın?
Get me in the ring.
Hazırım. Başlayalım.
Spectacular! Let the fireworks begin!
Abi ışıklar niye gidip geliyor böyle? Karanlıklaşıyor burası. Galiba açı, kamera açısına bağlı olarak arkadan yanına ışık vuruyor ya. Ona bağlı olarak değişiyor.
We'll make you regret signing up.
Senin ağzını burnunu kıracağım. Kopak diyor. Okey. Hmm, tamam. Caps Lock'la diyor.
Tego.
Give 'em what for!
Reparo.
Lan yanlış büyü atıyorum.
Come on.
Expulso!
Reparo.
Havada. Lan yanlış büyü yine.
Levioso.
There goes my wager.
Yeah.
Big hit that round.
Büyücü, normalde şöyle yapılır ama büyücüler dünyasında böyleymiş. Okey. Adamın böyle ağzını kırarım.
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you.
Çok iyi iş.
There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion.
Sebastian senin hakkında yanılmamış.
Brilliant.
Gelecek sefer okul şampiyonu olabilirsin.
Count me in.
Harika.
I shall. In fact, the second duel is ready when you are.
Sizinle birlikteyim. Kabul.
And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy.
İkinci duellon için hazır mısın? Ama bunu sakın unutma. Bu official bir durum diyor.
Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up.
Ne zaman büyük kombinasyonu düzgün yaparsam gel diyor, konuşuruz, şey yaparız, hallederiz gibi bir şeyler söylüyor.
Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought.
Okey. Bu kadar mıydı be?
Hope to see you back here again.
Yine görüşmek dileğiyle dedi, gitti. Aa, bu kadar mıydı be? E, görevlerin birini yapmış olduk. Ha, iki kere yapmamız lazım. Dur, bir daha yapacağız.
Glad you're back.
Kız lan hop şşt, hop. Bir daha yapalım. Ee, bir hello Lucian.
Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set?
Ee, Lucan'mış. Bir tane daha görev yapmak lazım.
Why, yes it is. I've got a great match lined up.
Harika.
Ready for another round?
Hemen bir eşleşme ayarlayalım sana. Hazır mısın? Hadi, hadi diğer round'a.
I'm ready. Let's do it.
Brilliant.
Hadi bakalım yapalım şu işi.
Are you dueling with a partner?
Partner hazır mı? Sebastian mı Natay, Nas, Nasai Onai mi? Tabii ki Nasai Onai.
Yes, Natty.
Çünkü niye?
Then let's get to it.
Şey, sınıfçılık yapıyorum. Gryffindor Gryffindor'un kankasıdır. Gel.
Ready to get thrashed?
Heh, Slytherin var karşıda da. Yok, Slytherin değilmiş lan.
Apologies in advance.
Şimdiden özür diliyorum. Ağzınızı burnunuzu kıracağım diyor. Sen kimin ağzını burnunu kırıyorsun kardeşla? Ben Orta Doğu ve Balkan'ın en büyük savaşçısıyım kardeşla.
Levioso. Expelliarmus.
Sen, sen bir öl de. Güzel. Birini indirdik.
Levioso. Reparo.
Şimdi sıra bende.
Give 'em what for?
Oğlum kırk yıllık savaşçıyız biz. Kardeş Sivaslı büyücüyüm ben. Sivas'tan geldim. Zara'dan geldim ben.
What a duel.
Kangallıyım ben. Gel. Gel. Hadi.
Bravo!
I gave it my all.
You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round.
Eyvallah. Pratik yapmak istersen gel diyor. Gelecek e, roundda ayakta kalmanı isterim.
I'll let you know when we're ready. Hope to see you then.
Neyse sonra görüşürüz.
The next round is for all the gobstones, so to speak.
Tamam. Gelecek şey diyor round diyor Gobstone'da olacakmış efendim. Okey. Şimdi complete round pass. Lucan'la competition'ı bitirmemizi istiyor. Demek ki Lucan'la yapmam gereken görev var.
You could have gone a bit easier on me.
Kardeş. Beni çok kolay hallettin ama diyor
Perhaps I should stick to potions.
belki diyor sopasında bir iksir vardır, büyü vardır diyor. Yani yediremiyorlar. Sen ne diyorsun? Sen, sen de konuş.
Seems I'm out of the tournament
Thanks to you.
E, bu tur, tur, turnuvayı izlemeyeceğim diyor. Yeterli benim için diyor. Geldim. Kardeş ben yine geldim.
Hello, Lucan. May I use the training dummy?
Biraz training yapalım mı?
Of course.
Eğitim yapalım mı?
I'll fetch it and give you a list of combinations to practice.
Sana bir kombinasyon listesi pratik, pratik için liste vereceğim diyor.
Ready to have a try now?
Hazır mısın diyor. Evet hazırım.
That would be wonderful.
Harika olur.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands.
Tamam o zaman.
If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Şimdi pratiğin bittiğinde bana haber ver diyor. Tamam.
Keep trying.
Tekrar dene tamam.
Lumos. Reparo.
Kardeş niye yapamıyorum ben bunu?
Accio.
Heh. Bu kadar ya.
That's it!
Harikayım ben ya. Gel.
Levioso.
Bu.
Good one!
Tabi lan. Şimdi.
Levioso. Accio.
Kombinasyon böyle yapılır aslanım. Paşam böyle yapılır. Evet.
I'd say that's enough practice. You looked good out there.
Gayet iyi pratik yaptık. Gayet iyi gidiyorsun.
Thank you, Lucan.
Teşekkürler Lukan.
I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel.
Düşmanların zayıf yerlerine, yerlerine karşı pratik yapıp düellolarda daha başarılı olabilirsin.
You'll be a fearsome challenger now.
Şimdi yeni bir challenger, challenge, challenger diyorum. Challenge yapacağız diyor. Evet, görevi tamamladık.
Assignment's all finished.
Evet, şimdiki görevimiz neymiş? Aa, haritada işaretlenmiş zaten. Hava kararınca nasıl gözüküyormuş burası bir bakalım. Bir de buraya bakalım. Güzel gözüküyor. Akşam gezmedik değil mi biz hiç buralarda? Akşam da fena gözükmüyor yani. Normalde hızlı seyahat vardır büyük ihtimal ama neredeyse aynı zamana denk geleceği için hızlı seyahati kullanmıyorum arkadaşlar. Hem böylece şeyin, sarayın içini, kalenin içinde görmüş oluyoruz. Bakar mısın ne kadar güzel gözüküyor. Oğlum çok afili şekilde yapmışlar ya. Ya şu tarz bak, şu tarz bir şeyler, yapılar gerçekten İngiltere'nin birçok yerinde var. Ama şöyle çıkıntısı olanlar var mıdır acaba bu kadar, bu şekilde? Vardır tabii canım. Ve belli bir statik üzerine kurulu değil de zaman için eklemeler yapılmış olanları da olabilir. Ayrıca burası büyücüler dünyası. Her şey olabilir burada. Hmm, okey. Lan yine müzik girdi ya. Aa.
Heard you're defending Hogsmeade against trolls.
Dans ediyorlar.
You know, there is such thing as
Şöyle gidersek buradan da yukarı çıkarız.
Telifli müzikleri koymasaymış keşke. Hop. Hocam hocam hallettim.
I trust Mister Brattleby was able to...
mister Bradley'e güveniyordum diyor.
I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat.
Profesör e, her şey verdiğiniz görevleri bitirdim.
Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio.
Duyduğuma çok sevindim. O zaman hazırsan Incendio'yu yapalım.
Should be, Professor.
Yes.
Hazırım efendim.
I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at Saint Mungo's to assure you that fire is a fickle servant.
Ee, üzgünüm ama S T Mongo Koleksiyonu ziyaret etmiş.
Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus.
Ee, buradan
I would rather we not end today's lesson with your robes aflame.
lütfen odaklan diyor. Tamam odaklan hadi.
Let us begin.
Bugünkü şeyimiz burada bitecek.
And remember, focus on the proper wand movement.
Odaklan ve yap bakalım. Tamam.
Concentrate and keep your wand steady.
Hazır mısın? Oo, çok hızlı geliyor arkamızdaki. Ve tamamdır. Ateş büyüsünü almış olduk. Ateş büyüsü herhalde, bilmiyorum. Güzel. Hayırlısı olsun. Hocam Allah razı olsun.
Good work.
Spelllerimizi değiştiriyoruz. Şu hiç işimize yaramıyordu. Bunu atalım. Bunu buraya ekleyelim. Buraya başka speller ekleyebiliyor muyuz? Mesela bunu buraya ekleyebiliyor muyum? Uuu, yakıyor bu. Bu fena. Fena bu. Bu ne? Tamam, bu kalkan yapma. Aa, bir dakika. Q'ya basıyoruz, kapıyoruz. Sonra bir daha Q'ya basıp double attack gibi bir şey mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu neymiş? He, bu antik büyü kullanmamıza yarıyormuş. Henüz antik büyülerimiz yok gibi. Galiba. Şunu şunu yer değiştirelim. Bir dakika. Bunu buraya ekleyelim. Tamam mı? Bunu buraya ekleyelim. Sarıyı da buraya ekleyelim. Nasıl? Böyle yapalım. Bir de yani ateş atalım. İki çekme. Üç. Bu ne, ne işe yarıyordu bu? Tamam, bu havada tutuyor bir süre. Sersemletiyor. Güzel. Allah razı olsun hocam. Sayende büyü, büyü edindik. Adam olduk. Sağ olasın hocam.
Incendio.
Yan ulan. Ne oluyor be? He. Okey. Tamam anladık. Tamam anladık kardeş.
Incendio.
Allah Allah. Bir şey yanlış yapıyoruz galiba. He, süresi var. Tamam.
You're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself.
Güzel yaptık ya. O da güzel. Tamam ya. Hadi ben gidiyorum. Ha bir dakika. Görevimiz daha bitmemiş. Hocam daha görev bitmemiş. Şurada bir görev daha var. Dur bakayım şu görev. Aa, buraya da giremiyoruz. Buraya giremiyoruz. Ne yapacağız?
Incendio.
Olmuyor öyle. Ya bir şey kaldı. Spell. You must uh, first add your spell set. Incanio now. Tamam.
Protego.
Incendio.
Anlayamadım ya. Bir dakika. Tamam. Şunu niye kapayamıyoruz? Şu zımbırtıyı. Must, must first add your spell set. Incanio now. Tamam. Tamam, öyle yaptık biz de zaten. Şu muydu büyü setimiz? Hayır. Bir dakika. Büyü seti. Büyü setimiz nerede ya? Bu değil. E, giyecekler değil. Koleksiyonlar da olsa gerek. Bu değil be. Bunlar şeyler. Challenge'lar. Bunlar değil. Ha bir dakika, bunları alabilmiş miyiz? Almışız bunları. Burada. Aa bak, yeni bir şeyler alabiliyoruz. Güzel. Tamam. Başka. Neyse ya. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla Harry Potter dünyasına, daha sonra Hogwarts dünyasına devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.